Merhaba arkadaşlar. Hu Tao Banner'ı sonunda açıklandı. Resmi olarak yayınlandığı için videoyu çekebiliyorum artık. Şimdi buraya önce şeylerini göstereyim. Skill'lerini göstereyim Hu Tao'nun. Ben hiç bilmeyenler için. Normal atağıyla charge atağı. Bunlar bir de E'ye bastığınız zaman değişiyor. Mesela charge atak şu an uzun sürüyor ya. Şurada E'ye bastıktan sonra biraz şeye benziyor. Xiao'nun E'sine benziyor. Yaratıkların içinden geçiyor falan. Efektleri falan da fena değil. Bayağı bekleyeni var, bayağı hayranı var karakterin. Böyle gördüğünüz gibi şak şak içinden geçiyor charge atak attığınızda. E açıkken. Size böyle bir çiçek bırakıyor üzerine, 4 saniye ateş hasarı vuruyormuş.
騎士団 の奴らに相手をさせるべきだな。
Bu da ultisi. Ya <laughs> hani animasyonlarına laf söyleyen var, iyidir kötüdür. Ya beni çok ilgilendirmiyor. Bakın çok vuruyorsa iyidir. Az mı vuruyor çok mu vuruyor gelince göreceğiz. Şimdi hikaye görevi ekleniyor şeyin Hu Tao'nun. Ondan sonra başka bir level falan yazmış mı? Kaç level'da kullanabileceğimize dair yok. Ama muhtemelen 42 falandır herhalde. En son 40'ta geldiydi galiba. Yani yazar gene oyun içinde de. O arada bir şey. Banner da bu. Gördüğünüz gibi. Zaten çok fazla Chongyun Xingqiu olacak diyorlardı. Yanına bir de Xiaoling'i koymuşlar. Xiaoling'i koymalarının sebebi bence iyi oldu bu. Bana da lazımdı iki tane Xiaoling.
騎士団の奴らに相手をさ せるべきだな。
Xiaoling'in 6. konsu olduğu zaman... Ya Diluc niye bu kadar çok konuşuyor ya? Xiaoling'in 6. konsu açıkken %15 pyro damage veriyor ya. Bu bayağı işine yarıyor şeyin. Hu Tao'nun. Diyeceksin ki Bennett niye kullanmıyorsun? Bennett de aynı işi yapıyor. Ama Bennett heal'lıyor bir yandan da. Hani şakır şakır heal'lıyor. Hani canını böyle az tutmak istiyorsanız %50'nin altında hani Staff of Homa'nız varsa, ayrıca canı %50'nin altındayken Hu Tao %33 pyro damage kazanıyor. Ateş hasarı kazanıyor. Hani onu da kullanmak istiyorsanız biraz sıkıntı olabiliyor şeyle kullanırken. Bennett'le kullanırken. O yüzden ben de Xiaoling'le de denemek istiyorum. Yani karakter daha gelmedi tabii ki. Hem Xiaoling'le hem Bennett'le deneyeceğim. Ama sanki yani mantıken Xiaoling daha böyle iyi olurmuş gibi duruyor. 6-6 yani özellikle. Gelelim neydi onun adı? Burada neleri koymuşlar? Ne bunların şeyini böyle bu şekilde koymuşlar. Etkinlik Phase 2. Herkesin beklediği şey etkinliği de geliyor. Bu Expedition etkinliği göstermişlerdi. 40 üstü 40 level olmanız lazımmış görev içinde. Burada yazıyor. Buradaki saatleri aldanmayın. Her zaman oyun içinde bakın. Sizin yerel saatinize göre ayarlıyorlar yani. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Silah banner'ı okey. Bunu zaten biliyoruz. Oyun içine bakayım yüklemişler mi? Bir saniye verin bana.
Oradan da göstereyim. Heh, oyun içine yüklenmiş. Oyun içinden de göstereyim size. Oyun içindeki saati niye gelmedi bu? Aynen geldi. Oyun içindeki saati saat 8'de geliyor. İkisinde yani salı günü. İkisi salı gününe denk geldiği için saat 2'de gelecek. Burada işte banner, başka bir şey eklemişler mi? Bu ne? Ha, hikaye görevi. Hikaye görevi de saat 8'den sonra aktif hale gelecekmiş. Yani gelmesiyle beraber karakterin hikaye görevi de aynı şekilde geliyor. Şimdi Hu Tao'yu nasıl kasacağız, nasıl edeceğiz falan diye soranlar var. Ne artifaktı kullanalım diye. En basic iki tane artifact çeşidi var. Ya benim işte hazırladığım set burada, Amber'a giydirdim. Witch set kullanacağım ben 4 parça. Eğer ki herhangi bir elementle komboluyorsanız, yani Xingqiu'yu kullanacaksanız suyla ya da işte Kaeya Meya ya da işte Ganyu vesaire melt kombosu yapmaya çalışacaksanız bu set her zaman daha iyi. Yani çünkü kombonun hasarını arttırıyor %15 ekstradan. Melt ya da Vaporize yaparsanız yani. Buzla ya da suyla kombolarsanız. Ama şey diyenler de var yani iki parça Witch set, iki parça Noblesse kullananlar da var. Hani sürekli bu şekilde kullanmayacaksanız yani çok da mantığı yok sanki dört parça kullanmanın ama ben yani sürekli şey yapmayı düşünüyorum ki bence tavsiyem yapın ateş karakterlerini. Mesela ben Diluc Xingqiu ile pairladıktan sonra hasarı bayağı artmaya başladı yani özellikle Witch setle. Çok eskiden kullanmıyordum, genelde uğraşmıyordum yani Diluc'u. İşte Mona ile denk geldiği kadar uğraşıyordum. Xingqiu ile bayağı güzel oldular yani. Aynı şekilde Hu Tao ile de deneyeceğim. 4 parça Witch tavsiye ediyorum. Ben de 4 parça Witch kastım. 3 aşağı 5 yukarı işte silahı da takınca %170 crit damage falan olacak. Ama eğer diyorsanız ki işte ben kullanmak istemiyorum, işte normal bir karakter gibi koyacağım, kombolamayacağım. 2 tane Witch set, 2 tane Noblesse Oblige kullananlar da var. 4 tane Lava Walker'ı soranlar da oldu. 4 tane Lava Walker'ı şu seti. Yani çok çok iyi substats'leri varsa, çünkü Lava Walker başka kullanacağınız karakter yok, bir şey yok. Hani bu Witch seti ne bileyim başka bir ateş karakterine değiştirebilirsiniz. İki parça Witch, iki parça Noblesse kullansanız başka bir karakterinizden ne bileyim Mona'dan iki parça Noblesse aldın ya da Bennett'ten ya da Diluc'tan falan Witch seti aldın, bir şey yaptın. Hani onları alıp deneyebilirsiniz en azından farklı farklı şeyleri. Ama Lava Walker kastığınız zaman 4 parça bunları yani bir karakter gitti başkasına koyabileceğiniz bir set değil. Ben o yüzden hani biraz böyle varyasyon olan setleri bir tık daha seviyorum. Geldiği zaman deneriz de bu yeterince şey yapıyor mu? <clears throat> İş yapıyor mu yani? Çünkü bunu yaptığınız zaman sürekli ateş üzeri olması da gerekecek üzerinde. Xiangling'le falan kombolarsanız bununla belki daha iyi olabilir, bilmiyorum. Deneyeceğiz. Buzluğa bu arada HP koyuyormuşsunuz. Bayağı bir baktım ona.
Benimki de şu an bu şekilde. <laughs> Yani statlar biraz çöp geldi de paso enerji recharge geldi. Daha iyisini bulursak daha iyisini koyacağız. Tuzla HP konuluyormuş. Kafalığa yani kullandığınız mızrağa göre bu arada çeşit var. Eğer Staff of Homa'nız varsa kafalığa crit rate koyun. Ben de olduğu için kafalığa crit rate koyuyorum. Eğer Battle Pass silahını kullanıyorsanız kafalığa crit damage koyabilirsiniz. Ondan sonra ne var başka kullanabileceğiz? Black Cliff var mesela, yarın geliyor. Yarın burada marketten Black Cliff alabileceksiniz. Şuradan. Black Cliff koyacaksanız da kafalığa crit rate koyun. Şu an en çok ön plana çıkan 3 tane mızrak o. Bir de Liyue mızrağı. Liyue mızrağını kullanmanız için ama takımda 4 tane şey olması lazım. Liyue'li karakter olması lazım. Ona da dikkat edin. Lithic Spear şu, eğer çıkardıysanız onu da kullanabilirsiniz. Çıkardıysanız eğer Lithic Spear'ı 4 tane Liyue'li karakterle. Gel gelelim şeye, free to play craft edilen mızraklara ne diyorsun diyelim. Craft edilen mızraklarda şöyle bir problem var. Hani kimisi diyor ki ultisi inanılmaz vuruyor diyor bu karakterin. Hem heal'lıyor hem çok vuruyor. Kimisi diyor ki ultisi sadece heal'lıyor. Yani hani karakter oyuna gelmeden çünkü tam çıktığında oyunda ufak bir ayarlamalar oluyor işte, cooldown'ları değiştiriliyor karakterin. Skill'lerin ne kadar süre durduğu, ne kadar süre attığı vesaire vesaire gibi. Hani onları görmeden direkt böyle demirciden, çünkü prototipler çok az düşüyor. Herhangi bir şeyi önermeyi düşünmüyorum mızrağı bu ikisinden ya da bu üçünden. Zaten bu direkt olmaz Dragon Spine. Physical vurmuyor karakter. Ya bu enerji recharge olur, hani hızlı hızlı paso ulti atarsınız. Bu da olmaz. Yani olursa bu olur. Normal atak charge atak attığım bir şey geliyor. Bu fena olmayabilir ama dediğim gibi yani şeyi görmeden, dereyi görmeden paçaları sıvamayın. Prototipler zaten az düşüyor. Bir bakalım gelsin oyuna karakter. Ona göre bedava yapılan mızraklardan birini öneririz yani. Ama artifactları dediğim gibi şu an için bu şekilde. O pullayacakları umarım çıkar. <laughs> Umarım memnun olursunuz karakterden. Ben de bayağı bakalım şey yaptık. Hala hazırda her şeyi çıkardık, hazırladık. Basacağız. Umarım çok uğraştırmadan gelir karakter ve güzel bir karakter olur. Eğleniriz. Onun dışında bunun için bilmeniz gereken başka bir şey yok herhalde Hu Tao ile alakalı. Etkinlik bu arada soranlar için şey yapacaksınız bu etkinlikte. Videoyu izlemeyenler varsa diye söylüyorum. Hani bu günlük expedition görevlerine gönderiyoruz işte madene bilmem neye falan. Orada yanında bir tab daha açılıyor. Yeni bir bölüm daha açılıyor. Oradan şey seçiyorsunuz işte. S rank, A rank, B rank görevler var. S rank'tan en çok ödül oradan geliyor tabii ki. 12 saat falan sürüyordu görevin süresi. İsterseniz arkadaşlarınızın karakterlerini falan da koyabiliyorsunuz bonus almak için. Primogem falan veriyorlardı. Onları göreceğiz işte, gelmiş olacak. Onları yapmaya bak. Kaçında geliyormuş? Bu 5'inde geliyormuş. Yani tam Hu Tao'yla değil de 3 gün sonra.
Gelecek. Hani şey bittiği zaman büyük ihtimal bu Leyline etkinliği bitince gelir herhalde. Hani onu ayarladılar herhalde. Öyle bir etkinlik. Ödüller de bunlar işte. Birden çok göreve gönderemiyordun ya da göstermediler yani etkinlikte. Etkinlikte sadece S görevine gönderiyorlardı. O S görevinde bir de altta böyle tracking tarzı bir şey çıkıyordu böyle. Gidip o yeni yaratığı falan kesiyorlardı. Artık tam olarak nasıl olacak bilmiyorum ama en azından bir herhalde 300-400 Primogem gelir. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sorusu olan varsa Hu Tao ile ilgili. Geldiği gibi zaten ilk şey yapacağım. Asya serverına erken geldiği için yayını erken açacağım. Asya serverına gelir gelmez oynayacağım bu karakterle. Yayına katılırsanız direkt görebilirsiniz. Son halini görmüş oluruz. Akşam 8'de de Avrupa serverına geldiğinde direkt çıkartıp 90'layıp elden geldiğince Staff of Homa ile test edeceğiz. Eğer şey olursa, bu dediklerimin dışında bir şeyler karaktere iyi gitmeye başlarsa, artefaktı vesaire bir şey değişirse tekrar bir video çekip de atarım. Gameplay'ini falan atacağım zaten. Umarım yardımcı olmuştur arkadaşlar. Ben yandaki karakterleri beğendim valla. Noel diyorlardı çünkü genelde bu şey Xiaoling de Noel olacak. Allah'tan yok Noel. Ya bıktım artık <laughs> Noel'den yani. Umarım sadece Xiaoling ve Chongyun çıkartırım. Biraz da Xingqiu. Üçünü de 6-6 yaparsam çok güzel olur. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.